Bakışlar da bela. Semih şey yayını ne zaman yapıyorsun kanka? Şey yalama yayını.
Ne yalama kanka?
Bir şey yalama yayını var ya kanka.
Yapalım kanka, sen ne on off stream yapalım ya.
Erkek sistem ne olsun kanka?
<laughs>
Semih maç buldu lan. Alo.
Geldim oğlum, heyecan yapma. Ne kaldı? Haven.
Ya <laughs> ram kaldı kanka.
Smoke eksik. <laughs> Bıçak açtın mı?
Şu an hangi mouse oynuyor biliyor musun? Taktım mouse. EC2A kanka. Pardon EC1A kanka.
Neyse 108 dolar çıkmış.
Kocaman.
EC1A.
Mouse kafan kadar. <laughs> Semih yemin ediyorum. Mouse kafan kadar. Öyle bir şey yok.
Kafan kadarken benimkinin kafası kadar.
Bayağı büyük oğlum. Ya aynen.
He, benimkinin kafası kadar.
Aynen. Aynen şu aynen kanks.
<laughs>
Oğlum bu Raze böyle oynanmıyor mu işte ya? Girip cross'larını bozuyorsun, takımda giriyor vuruyor, öyle değil miydi? <laughs>
Aynen aynen.
Bilmem, belki makaradır kanka, bana sormayın. <laughs> I can smoke short guys. And I have flash. I'm smoking short. Aa. Ah, CT pick, CT pick.
Adamın mı oyunu kasıyor, benim mi oyunum kasıyor? Aga!
Aga. Aga. My PC is kasir. My PC is kasir bro. Sova botu mu?
I'm not picking.
Nasıl ya?
You pushing.
Yeah.
Fuck you Sova. Why you picking man? Why you picking?
I just muted.
He?
<laughs> Ya kanka.
Why you picking? Koyayım. I report you bro. I report you.
Doesn't matter bro, go report.
<laughs> Kanka ne yapıyorsun lan?
<laughs> Ne haber kanka?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Botu geldi oğlum, botu. <laughs>
Icebox'tan çıktım.
Beyler, hep,
Çalışmaca.
He sen.
beyler hadi
Biraz
Ay C C C C let's go.
iyi söylüyorsun. Hadi hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Right side side var.
One more side.
Kimi Türk. Like, what is...
Oğlum bunun sesi niye böyle geliyor?
Semih sen benimle oynasana. Sky, go play garage bro.
Beni taplamış hoş geldin.
I need don't know.
Okay bro.
Beyler bir şey diyeyim mi size? Biz hepimiz birbirimizin hero'sunu aldık. Ben Sova oynuyorum. Keşke Sova'ya bana verseydik.
Ye kanka ben de
Oğlum Rus da Sova oynuyor. 5 Türk müyüz?
Biz ne yaptık a**ayım? Ben Sova'ya versem çok
5 Türk müyüz?
Sky.
Lan da.
Vako? Vako where are you from?
Bak o sesi kapattı kanka.
Ya Türk falan değil adam amına.
Sesi kapat.
Giriyor, short giriyor.
Emer'de başarılar Glow. One long bro.
Pushing şu.
Ene bici vokke, bici vokke, bici vokke. Last long, right side.
Vako drop me Vako.
Gel sen ver bana. Al al.
Hey Vako Vako bro.
Adam sesi kapattı oğlum, sesi kapattı.
Al. Al al.
Taba bas.
Adam Vako.
Al ulan al al al.
Adamın sesi kapattı.
Adamın elini ayağına atıyoruz onun silahı.
Sağ ol kanka da adam niye kapadı?
Adam komple sesi kapattı kanka.
A'ya gidin lan.
Ben bağırınca mı kapadı acaba ya? Trollüne.
Sen oğlum A'ya Semih.
Ne aslan? Aa unuttum. A'ya gelmeyi unuttum lan kanka.
Double door tarama beyler.
Geleyim mi Batu?
Gelme ya.
Window.
Omen mid. <clears throat> Long var. 3 long beyler.
3C var bak.
One window Cypher.
3C long 1 window.
O ne oğlum ya?
Onu yaparsan olmaz işte kanka.
Fuck fuck. Sorry kanka sana.
Satış hareketi.
Biri kaçıyor. One going back.
Semih.
He.
One more double door.
Oğlum Batu'nun sesi bir tek bana mı bozuk geliyor?
Şey mi geliyor?
Kanka bir double door iki long.
Bozuk.
Ama hala B.
Evet.
Ha siktir et kanka ya.
Yok belki şey yaptım diye mutelemiştir diyeceğim de.
Semih siktir et.
He bro bro.
Aha adam başladı muteyi.
He let's go bro. We are just joking. We are for Turkish and we are friend. Okay? Not flame. I am just joking.
Yo ben değilim.
Let's go bro. So is my friend.
One.
Right side side.
Nice. Good job guys. Batu buraya geçiyorum.
Kanka bu ne anlatıyor? Bu ne anlatıyor aga?
TP'm varmış oğlum.
Amına koyayım sal böyle ya.
A var.
Bir
Aa.
İzini buldum.
Short.
Mid ve mid, mid boş.
Semih geldim lan.
Kaçtım kaçtım.
Short var. Short short. Oynuyor kanka.
Dönüyor. Short var beyler. Somebody short. Short in.
Batu ya Phantom oynuyor beni koparıyor.
Belki long.
I will don't see.
Eksi 50.
Kanka 2 vardı bu.
One C long.
Garaj.
Side side baba.
Smoke'luyorum garajı.
Garaj garaj. Win.
Defuse beyler. Defuse tamam.
Go defuse. Nice. Nice play Omen. Good play. Thank you bro.
Ve good play Omen.
Thank you. Thank you bro. Thanks so much. Flash'ım var Batu. Ha okey ölmüş.
Lan gelmedi mi?
Window.
Double door kanka.
Ah onun smoke ya. Sahip. Ah.
<laughs> Sıramıran oluyor koparıyor ya.
<laughs> Yanlış bastım. Nice lan.
Think.
Bir bu eli alıyorsun bir de benimkini Batu.
No one watching double door. Scan.
One A long. TP.
Omen TP it, Omen TP it from short somewhere.
Bir attı lan TP.
Window'da şey Cypher. Önce smoke atayım mı long'a bakmasınlar.
C long'da biri. Long'da long'da aynen. Dönüyor. Kuruyor kanka.
Planting one.
Kuruyor. Öldü bomba.
Beyler adam sizi.
Ya kanka o smoke'ların amına. Kanka dalga mı geçiyorsun? 34.
Nice.
AWP var B'de.
Bak görüyor musun? Görüyor musun? İşte bu
Kanka bu
B'de AWP
yüzden.
smoke'lar ne?
var, B'de AWP var.
Allah aşkına.
Yetişin.
Adam çıkamasın diye attım kanka işte.
Aa kanka sen full trollsün, sana uyandırıyorum.
Sky, did you watch my place bro? Right and left side smoke C. Is good or bad? Say. Good or bad? Good or bad?
Amazing.
Perfect.
Thank you bro. I have big brain. I know it. I know it bro. Thank you. Bak gördün mü? Adam diyor ki big brain diyor.
It's my big brain, bro. You smoke.
No, yo, I have big dick. Oh, sorry, I have big brain bro.
I.
Korusana açılacağım, koru koru.
Koruyorum.
Window'u koru.
They are picking window of course.
Double door.
Yeah, I know it bro. Chill. I smoke double door.
Güzel. Oğlum adam girmiş.
Ama yani
<laughs> Yaparsınız.
ya böyle dönülmez ki ya.
Oğlum Batu'nun oyun titriyor lan.
Ben de izledim.
O çocuk çıkartmıyor kanka beni ya salak.
Nice nice.
I'm rotating.
What? Clip clip. Oğlum sıktım lan üstüne.
O ne oğlum?
Chat clip alsana. Bunu atın bana.
Double door.
You can revive me. You can revive me. Kanka short'tan kaldır beni aslan.
Nerede öldün? Nerede?
Short'ta short'ta safe'im. Allah aşkına merak ediyorum ben nereye gittin ya.
Mid one. Yine mid.
İyi kaldırıyorsun ha.
Double door.
I have flash B. You want?
Double door inside.
Girdi mi lan? Big Brain. Flash'i gelmiş olabilir.
Flash'ı.
Ya yılan gibi gidiyorsun.
Ananı yanlışlıkla zoom açtım ya. Oğlum zoom açmasam vuracaktım, yanlışlıkla zoom açtım ya.
Olur olur kanka.
Kötüsün kanka.
Ya refleksen sağ kliğe bastım. Bro, you always saying f***ing f***ing scheme koyayım. Why you saying always bad? Why you...
Bir kavga etsene.
Short'tan beni korusana. Omen, Omen.
<laughs> Bir kavga etsene.
Semih yanıma gelsene.
Ha.
Semih yanıma gel.
Geliyorum.
Semih şuna bir kavga etsene.
Şu
<laughs> Bir kavga
Bro.
site üstüne çık da short'a smoke at, koru beni.
etsene.
Ulti atacağım yine var.
Tamam kanka.
Şuna bir kavga et, şuna bir kavga et.
Bro, can you talk positive maybe? You always talking negative bro. Oğlum her negatif konuşuyor ya.
Ne şimdi?
Gidiyor.
One A long guys. Jett A long.
Aslan da double var lan.
Gidiyor. Bulldog var ki amına. Orta yardım. Nice. Side 3'ü de long, 3'ü de long.
Nice.
Nerede lan?
No, Cypher gel, be careful.
We don't know last.
Bir side.
Blur kamera.
Maybe behind.
Ha timing. Aa.
Dead bro, dead.
Bravo lan Semih.
Eyvallah tamam. Batu saatin yıllandı arabada kardeşimsin, al şunu bir ara gel ya.
<clears throat> Müsait olmuyorum ki, nasıl alabilirim kanka? Boşta olsam gelir alırdım yani çoktan.
Gaming house'da mısın, evde misin?
B'deyim kanka.
Tamam, ben sana bir gün bırakacağım onu. Biz halı saha olduğunda halı saha sizin oraya yakın, ben baktım sana.
Ha. Değil.
CT1, CT bakıyor.
Side.
One side, Jett side.
Tamam.
Aa ölmüş lan. Nice guys, I am plant.
Blue City kanka.
Kamera var beyler.
One more thing. Lan jump! Nice, good job bro. Sorry for scream. I am just scared bro.
Tamam sus lan. Bağırma.
<laughs> Ray Malitiko, Ray Malafala Malatiko, Ray Ray Ray.
Hadi ya.
İki tane var beyler burada. Sol yakın, sol yakın, sol yakın.
Ne oldu Cypher?
Two more, two more.
Burak nasıl gitti Semih? Sana söyleyeyim mi?
F'den basmadın diye deme, alakası yok. Ben bir adam vurdum o halde.
Hayır kanka. Benden gitti.
Maça bak, her takımdan bir tutan var. BBL, Oxygen, Wood, SMB. Harbiden.
Korktum lan.
Oğlum nereye çıktın lan? <laughs>
Beyler solda çıktı fikredi. Eksi 55 jet.
Kanka Semih orası 2.
Dur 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 vuracağım.
2.
Ya arkasını dönüp gitmese ikisini de vuracağım.
Pushing.
Zıplıyor arkası dönük ya. Bir ona bir ona atacağım. Birden döndü zıplıyor, şeye gidiyor.
Oğlum ben niye mid duydum galiba?
Arkadaşlar Jet tanıdık birisi değil ya. Jet o Jet bu yazıyorsunuz da tanımıyoruz yani. Tek başına girmiş bir arkadaş.
Bravo lan Bako.
Nice. Bak Batu tek
Gerçekten kendimi utandım şu
Çok
girmiş yani.
an.
bak o.
I am smoking Kevin.
Ya deşlerim.
I smoke CT. And I have flash side.
Bomba deşliyorum.
I flash left side.
Sol, sol yakın. Sol yakın.
Behind.
Körüm. 50 HP'm. Blokluyorum.
Öldü Jet. Canım yok.
Side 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 side.
Spike A'da düştü.
Side arkası.
One more, one more.
One more, one more side arkası.
Nice, nice. Good job, Omen.
Sorry ya, duymadım onu hiç. Ok atıyordum.
Nice tip, Omen.
Yok kanka, sıkıntı yok.
Nice tip and nice kill, Jet. Thank you, bro. Thank you. Guys, guys. Let's focus. Guys, listen to me. Listen to me. Sova, come drone A. Come drone C. You can stay A long, but don't do anything. Don't do anything. We are faking C and you are moving K. They are fast over rotation on C.
Şerifim var ha sadece. Drone aldım.
Okay, it's okay, bro. It's okay. No problem, bro. Go.
Ha.
Guys. I say you, guys. Botol, botol, botol. At, Şerif at.
Sağ yeşil boş. Bir side yakın ya ama yakın galiba.
I have flash left side. I am flashing.
Bir tane daha side.
Dead, dead.
Bir düşman kaldı.
Tek side.
A boş.
Smoke içiydi. Sola bakıyorum.
Pushlar ha kanka.
Rahat ol. Rahat ol, rahat ol. Ediyorum domine.
Rahatım oğlum zaten. Sola bakıyordum zaten.
Aslan payı. Aslan payını Batu'ya vermek lazım.
Sana bir pay verelim o zaman.
I remember this pie, bro. Guys, guys, guys. Vako, NVG Vako. Can you hear me? NVG Vako, hear me, bro? I ult on A, okay? I ult on A. You can ult on A. I can ult on A. All guys have ult this round. They have eco.
Tek the spike.
I ult on A heaven. Yeah, Sky, go ult, go ult. They are blind.
Kanka biz ne yaşıyoruz ya?
Küfür ediyorum Bako.
Ne oluyor amına koyayım?
Bako. Onu belli et, onu belli et.
Oğlum ne oluyor ya? Heaven, last heaven.
Oğlum bak hepsi.
Nice.
Ay.
Batu eline sağlık kanka, görüşürüz.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık beyler.
Oğlum 4 kere kör oldum oğlum Sky flashlarına. Bir bizimkine kör oluyorum, bir karşıya galiba.
Kanka benden bu kadar yeter. Bence bir Batu'yla doğum var şeklimiz. Saat.
Nereye lan? Saat daha 1:30 lan. Oğlum bugün fena winledik he.
No joke.
Hatta arat o zaman girelim. Aratıyorum.
5 enter, 3 enter arat. Belki yine botu da gelir takıma. 3'te 3 lan aslan. Nice day. Ha dur. 1-2 kutu açaydım lan. Tam arat ya arat. Ya da 1-2 tam arat arat.
<laughs> Kanka dalga mı geçiyorsun amına koyayım?
<laughs>